Şeyh Ömer Süleyman televizyonlarda artık Yahudiler ve Hristiyanlar onunla televizyona çıkmıyor. Şimdi yazarsanız Şeyh Ömer Süleyman YouTube'da yüzlerce, binlerce şeyleri çıkar.
Biliyorsun.
Türkiye'ye geldi. Tanıyorsunuz, duymuşsunuzdur. Türkiye'ye geldi. Burada işte Cumhurbaşkanı'yla görüştü falan. Bazı o gençlik kuruluşları çağırıyorlar, getiriyorlar. Avrupa'da çok tanınan biri.
Bu nerelidir aslen?
Amerika'da doğma büyüme, Pakistanlı. Ama Amerika'da doğma büyüme.
Anladım.
Cuma günü bizim damat şeye gidiyor, Dallas cezaevine gidiyor. Orada hutbe okuyor, ders yapıyordu. Orada 200-300 tane nurcu var cezaevinde. Sonradan nurcu olma yani. Cezaevinden nurcu olma. Ben de tek başıma kalıyorum. Bir yazıyorum navigasyona, bir camiye gidiyorum. Cuma günleri böyle oluyordu. Ben bir camiye gittim, girdim. Baktım bir şey var, farklı bir şey var. Böyle pastalar, çörekler, börekler falan filan bir şey var demek ki. Neyse. Namazımızı kıldık. Orada hutbeyle vaaz beraber oluyor. Şimdi vaazda bir genç var. Ondan önce biz dolaşınca camilerde her caminin kapısında şöyle şu kapı büyüklüğünde şey var, afiş var. Bütün camilerde. Bir genç ve ben yaşlarda biri var. Onların fotoğrafları var. Bizim damat diyor ki baba bunlara ulaşabilsek. Bunlar çok önemli. Ben de diyorum ki oğlum cami imamları bize yeter diyorum. Boş ver. İşte o gün böyle gittim. Baktım vaaz ediyor bir genç. Ama adamın her söylediğini anlıyorum. Ben İngilizce yok. Kendimce işte sokakta gel git ekmek su falan filan. Ama adamın bütün söylediklerini anlıyorum gibi yani. Ya dedim bu adam Risale-i Nur okusa var ya bu nasıl olacak? İçimden böyle geçiriyorum. Vaaz bitti. İşte ben adetim olarak önüne kalkıyorum imamın. İşte İngilizce soruyorum, Arapça biliyor musunuz diye. Biliyorsa Arapça konuşuyoruz. Arapça biliyor musunuz dedim İngilizce. Biliyorum dedi. Başladık onunla İngilizce, Arapça sohbete. Sohbet esnasında dedim ki, şimdi kelimelere dikkat edin. Dedim Said Nursi duydunuz mu? Ben Said Nursi dedim. Böyle gözlerini açtı. İnanın böyle. Said Nursi, Bediüzzaman Said Nursi'yi duymayan var mı? Dedi bana. Ama öyle bir sordu ki utandım. Said Nursi dediğine utandım.
Bediüzzaman Said Nursi'yi duymayan var mı? Dedi. Böyle bir hoş oldum ben. Sonra biraz sohbete başladık işte, muhabbet ettik falan. Dedim ki bende çok kitap var. Ben o zaman 20 koli kitap götürmüştüm beraber.
Maşallah.
Dedim bende çok kitap var. İngilizce, Arapça, İspanyolca. Dedim ihtiyacınız varsa kitap vereyim dedim size. Yok dedi, senin ihtiyacın varsa biz verelim dedi. Nereden dedim vereceksiniz siz, nasıl dedim. Bizim dedi Amerika, bunu şöyle hatırladım. Az önce Sabri abi dedi ki nasıl dedin? Hükümet acilen bunu okullarda okutmalı.
Evet, Acilen bütün bu eserleri, Risale-i Nur eserlerini okullarda ders kitabı olarak okutması lazım.
Ders kitabı okutmalı dedin de onun için hatırladım. Dedim, dedi ki Şeyh Ömer Süleyman, bizim Amerika genelinde okullarımız var dedi. Bütün Amerika'ya yayılmış. Ve hepsinde Risale-i Nur okutuyoruz dedi çocuklarımıza.
Elhamdülillah. Ya.
Aynen bu ifade.
Bu muymuş Ömer Süleyman?
Ömer Süleyman oymuş.
Allah.
Ya bizim damat o afişteki isim genç olan da o.
He.
Tevafuk oldu. Nasıl olduysa ben gittim akşam anlatıyorum damada.
Normalde randevu alsan diyelim.
Tabii canım, ulaşamıyorsun. Damada akşam anlatıyorum. Diyorum böyle biri. Ben Ömer Süleyman bilmiyorum.
Ha, bilmiyorsun.
Bilmiyorum ki Ömer Süleyman'dır. Dedim böyle biri, ya niye baba telefonunu almadın falan filan. Çünkü o da istiyor bir nurcu. Sonra başka bir gün bir yere gittik. Başka bir cami. Orada da cenaze var. Biz zor yetiştik namazı. Son rekatı yetiştik. Onlar da hemen namazı bitirince cenaze namazını kılıyorlar Şafii mezhebine göre. Kıldılar, çıktılar. Biz daha namaz kılıyoruz. Sonra ben de bitirdim, çıktım. Onu gördüm. Damada dedim oğlum gel gel, o gün ya, konuştuğum adam burada. Şimdi geldi damat, koşuyoruz ona doğru. De baba bu dedi Şeyh Ömer Süleyman'dır baba dedi. Sen bunu nasıl buldun? Oğlum ben bulmadım, o Risale-i Nur'a geldi dedi.
Allah.